Şimdi kalkınmayla başlayalım. Evet. Kalkınmaya biz ne zaman bakmışız ama ona bakalım önce. Kalkınma da herhalde nokta atışı yapmışız. Dediğimiz yerden dönmüş. yirmi dördünde bakmışız. Ayın yirmi dördünde. Ama bunun çalışması devam ediyordur muhtemelen. Buna bakacağız ama çalışması devam eden arkadaşlar bakarız öyle. Üstünden geçeriz. Ee, çalışmayı bozamayız. Çalışmayı bozamayız. Ee, şimdi çünkü teyitli yapıyoruz çalışmalarımızı. Ee, bozamayız yani. Şimdi S P K'nın bildirimini okuyalım. Kalkınmaya bakıyoruz arkadaşlar. Kalkınma hissesiyle yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. Ee, kalkınmaya biz ne demişiz? Yaklaşık on gün önce bakmışız. bin beş yüz on yedi mi? bin beş yüz kırk yedi. Ee, aşağıda elli yedi ve kırk yedisi var. Yukarıda yetmiş üçü var demişiz. Yani aşağıya ya çok basit ya. Aşağıda elli yedi ve kırk yediye kadar gelebilir. Oraların önlemini alıp daha sonra yetmiş üçlere kadar gidebilir demişiz. Yani konu bu. Ee, şimdi ne oldu? Endeks geri çekildi, geri çekildi. Bu da aşağılara geldi. Şimdi yükselişini yaptı yani. O kadar basit. Bakalım nereden dönmüş? Nereden dönmüş? Zaten bu e, şeydeydi. E, bir kanalda hareket ediyordu ama bu iyi de yükselmiş ya. O güzel yükselmiş. E, şimdi biz buna e, yeni bakmışız. Bu yükselmiş, yükselişini yapmış. Burada arkadaşlar e, ne görünüyor biliyor musunuz? Kalkınmanın en son çalışması değil sanki bu ya. Bir saniye. Bir saniye bakayım. bin beş yüz kırk yedi bu. Tamam, doğru. Doğru. Ha, yukarıda yetmiş üçü var. Aşağıda elli yedi ve kırk yedisi var demişiz. O zaman bu yukarı gitmiş önce. Bakın yetmiş altıları falan görmüş. E, gördüm ama bir bakalım. Ama bu bir kere burada şey görmüş yani hedef görmüş. Onu da söyleyeyim. Bakın burada trendinin direncini görmüş. Yani e, güzel yükseliş yapmış. E, tehlike çıkartmasın, aman dikkatli olalım. E, şimdi ne görünüyor? Desteğinden biraz uzak görünüyor. Yani tepki alımı var ama tepki alımı var ama evet, bir bakalım şu endeks karşısında bir bakalım. Görmüş o yukarıyı görmüş yetmiş üçleri. Oradan aşağı geliyor işte. Bir önceki çalışmada daha mı fazla söylemiştik acaba onun yükselişini? Bir önceki çalışmayı izlemek lazım. Peki kalkınmaya bir e, endeks bazında bir bakalım arkadaşlar. Ekranımızda açılsın o sırada. Sizler ne yazmışsınız? Sizlerin yazdığınıza, yazdıklarına bakayım bu arada. Eczacı ilaç burada demiş. Tamam, eczacı ilaca bakacağız. Bakacağız. Az önce saydığım hisselere bakacağız arkadaşlar. Bakmaya çalışacağız. Evet. Şimdi Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Önce bir e, endeks bazında bir bakalım buna ne görünüyor. Performansı ne durumda ona bir bakalım. Bir bakalım şöyle bir göz gezdirelim. Şimdi arkadaşlar e, performansı iyi görünüyor. Bir tepki yükselişi var gibi sanki. Tepki yükselişi mi artık o ona bakacağız. Şöyle bir değerlendireceğiz. Şimdi e, yüz endeksine göre değerlendiriyoruz hemen. Kalkınma Bankası burada güzel bir spekülatif yükseliş yapmış arkadaşlar. Şimdi grafiğini de hafiften düzeltelim. Evet. Şöyle bir düzenleyelim. Burada bir trendi varmış zaten. Bakın buralarda takılmış. Daha önceden çizmiştik zaten bunları biz. Evet, burada dirence takılmış, kıramamış. Ee, destek yapmış. Yani Kalkınma Bankası ne görünüyor biliyor musunuz? Güzel yükseliş yapmış şimdi. Güzel yükselişini yapmış. Ee, şunu bir daha çizeceğiz. Bunu biz tekrar çizelim. Tekrar çizelim. Ee, emin olalım. Mevcut endekse göre tekrar çizelim. Şimdi Kalkınma Bankası'nın arkadaşlar şurada bir trendi var. Yani yükseliş yapabileceği hala yeri var. Evet, yeri var. Ee, burada bir trendi var. Şuralarda dirençleri var. İşte burada spekülatif hareketlere dikkat etmek lazım. Burada da destek mi yapmış? Evet, destek yapmış. Ee, aşağıda kötü bir seviyesi varmış zaten şurası. Buradan da evet. Burada da bir desteği var aynı zamanda. Şimdi başka ne görünüyor? Başka ne görünüyor bakalım. Enteresan da bir grafiği var yani. Burası güçlü alıcılı olduğu yer arkadaşlar. Güçlü alıcının bulunduğu yer. Ee, onun dışında ne görünüyor? Şurada güzel desteği var. Şurası çok güzel destek. Evet, burası çok güzel destek. Ya burada destekte kalmış. Endekste problem olmadığı sürece sanki ya buranın altını kırmaz gibi. Ya kötü desteği belli arkadaşlar burada. Bu trendde şu anda. Bu trendde hareket ediyor. Ee, sıkıntı yok. Üst banda atmış. Şurada da bakın direnci varmış. İşte buraya gelmiş. Burada kalmış. Burada aslında bu hissenin bir e, koridoru var arkadaşlar. Koridor şeklinde. Burada daralma da yapıyor. E, bir yere kıracak ama inşallah aşağı kırmaz. İnşallah kırmaz. Şimdi bir bakalım. Bir bakalım. Şöyle bir değerlendirelim enine boyuna. Başka neler görünüyor? Gördüklerimizi yazalım. Şimdi biz burada bir e, alıcılı e, yeri gördük. Şurada da bakın satış baskısı yemiş. Burada direnci varmış. Burada alıcısı var. Burada satıcısı var. Evet. Satıcısı var. Burayı kırmadan e, daha fazla yükselişten tabii ki de bahsedemeyiz. E, ben ne görüyorum? Hemen onu şöyle bir izah edeyim sizlere. Bir saniye. Şuradan da bir trend alacağım arkadaşlar. Teyit etmek amacıyla. Şurada bir trendi var. Bu da buraya denk geliyor. Aşağıda gelebilecek kötü bir seviyesi var. Evet. Şimdi Kalkınma Bankası'nın arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi bir trendi var. Bakın trendi şu. Şu buradan aşağıdan ve şuradan. Şurada spekülatif hareketler olabilir. Şöyle bir trendi var gibi. Evet. Ee, başka ne görünüyor? Başka ne görünüyor?
Evet, orada bir trendi var. Tamam. Güzel desteği var yani. En güzel desteği buralar yani. En güzel destekleri buralar. Öyle gördüm ben. Şu anda günlüğe hemen çevirelim bunu biz şimdi. Günlüğe çevirelim. Şimdi sakat yerde olduğu için biraz detaylı bakıyoruz arkadaşlar. Sakat yerde çünkü şu anda. Sakat yerde performansı iyi yalnız. Performansı güzel. Yani sanki yükselişin devamını yapacak kapasitesi var gibi. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Biz ne yapalım buna? Şimdi günlük grafikte tekrar çizelim. Spekülatif olarak şurada da direnci var. Direnci var. Evet, şurada bir trendi var. Yani Kalkınma Bankası'nın şurada bir direnci var arkadaşlar. Buraya kadar gitmek istiyor gibi. Yüzde kaç orası? Oraya bir bakalım. Yani yükselişi var gibi. Şurada direnci var. Orası biraz sıkıntılı. Endekste de var zaten bu yükseliş. Yani Kalkınma Bankası'nın arkadaşlar şurada takdir ederseniz bir yüzde yedi civarında herhalde burası yüzde ona kadar gidebilir. Bir yükselişi var gibi. Yüzde ona kadar bakın. Evet, burada bir direnci var arkadaşlar. Burada bakılır buna. Bu, bunu kıramazsa, bunu kıramazsa çünkü burada e, direnci var dediğim gibi aşağı gelip destek seviyelerinden tekrar destek almak isteyebilir. Yani bulduk. Biraz uğraştırdı ama bulduk. Kalkınma Bankası arkadaşlar, kolay değil bu hisseye bakmak. <laughs> Kolay değil. Ee, şimdi e, ben ne gördüm? Burada bir desteği var. Ee, güzel destek. Aşağıda bandı var. E, aslında konu belli ya. Ben şimdi toparlayayım da yazacağım. Şurayı da şöyle desteğine çekelim. Şurada bir desteği var. Bir de kötü yeri burası. Şurası var, burası var. Evet, şimdi yazacağız arkadaşlar. Yazacağız, çizeceğiz. Evet. Bir tane daha destek lazım da bana. Onu da bulursam tamam arkadaşlar. Bir tane daha teyide ihtiyacım var. Teyit yapmam lazım. Teyit yapmazsam içim rahat etmez. Şimdi şunu bir düzeltelim önce. Bir saniye. Şunu bir düzeltelim önce de. Evet, bunu düzeltmezsek doğruyu bulamayız. Şunu da bir düzeltelim. Evet, şunu da bir düzeltelim. Tamam. Ee, şurada spekülatif hareketi var. yüzde ona kadar dedik. Orası da tamam. Şimdi şuradan benim bir teyit yapmam lazım. Teyit. Ama teyidi yapamadım bir türlü. Bir saniye. Teyit yapacağım şimdi. Ee, evet. Burada var. Şurada var. Bir saniye. Bir tane daha çizgiye ihtiyacım var arkadaşlar. Emin olabilmem için. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Şöyle bir bakalım. Evet. Ne gördüm burada ben? Şunu gördüm arkadaşlar. Tamam. Tamam, buldum işte. Burası güçlü destek. Tamam. Kalkınma Bankası'nın ee, güçlü desteği burası arkadaşlar. Tamam. Orayı da bulduk. Teyit ettik. Tamam. Şimdi Kalkınma Bankası arkadaşlar burada trendi güçlü desteği burası. Yani trendi belli aslında. Trendini bulduk arkadaşlar. Bu trendde hareket ediyor Kalkınma Bankası. Kötüsü ve iyisi belli. Performansı iyi. Birazcık daha yükselişi var gibi. Ee, evet. Şimdi Kalkınma Bankası'nı şuradan bir alalım.
e, yapıştıralım ve yazalım arkadaşlar. Yazalım ona. Hemen şöyle. Biraz uğraştırdı ama güzel analiz yaptık. Güzel yani. İyi teyit ettik yani. Beni acele ettirmezseniz çok güzel teyit ederiz yani. Evet. Teyit yaptığımız zaman ne olur? Biraz daha garanti olur iş. Evet. Şimdi arkadaşlar yüzde on neresi dedik burası? yüzde on e, yükselişi var dedik. Hemen şurada da yerine de koyalım. E, Kalkınma Bankası'nın aşağı yukarı yukarıda gidebileceği bir yüzde on civarı bir yükselişi varmış. Şurası arkadaşlar. yetmiş üçler. Yani benim dediğim yer yetmiş üç. Yeni yapmışız biz. Bakın yetmiş üç direnç. Evet, burayı kırarsa daha fazla yükselişten bahsedebiliriz ama mevcuttaki endekse göre bu kadar görünüyor. Ha, endeks çok daha güzel yerlere giderse hani mevcut direncini kırar. Hani yüz on sekiz beş yüzler falan dedik ya, çok daha iyi yerlere giderse birazcık daha prim yapabilir. Endeks primini de yapabilir ama yetmiş üçlerde bakmak lazım. Yarın tekrar bakarız. Zaten yüzde ondan fazla yapamaz ki yani bu hisse. Yani yüzde on. Şimdi e, aşağıda ne görünüyor? Aşağıda hangi destekten kalkış yapmış? Kalkış yaptığı desteği bulalım. Çıkış yaptığı desteği. E, yüzde sekiz, yüzde on da burada var. En kötü desteği arkadaşlar yüzde yirmi iki. Hani spekülatif hareketleri de koyarsak yüzde yirmi beş. Evet. Şimdi e, yani trendi bu. E, yüzde on diyelim buraya. Evet. altmışlarda desteği var. Bir de yüzde yirmi, elli üç. Yani ellilere kadar desteği var gibi görünüyor. elli üç, elli o civarlar. elli yazabiliriz aslında. Şimdi buralar elli yediymiş. Trendten dolayı altmış olmuş. altmış. Ee, burası da e, kırk yediymiş. Trendten dolayı trend yükseliyor ya. Trend yükseldiği için hep üçer basamak artmış herhalde. Öyle gördüm ben. O yetmiş üç ile yetmiş altı olabilir yani. İşte spekülatif birazcık daha fazla yapabilir. Ee, şimdi biz e, yukarıyı doğrusunu yazalım da spekülatif karıştırmayalım ama aşağıya yazalım yani. Aşağısı önemli. Yani önemli olan zarar etmemek. elli altmış, yukarıda da yetmiş üçleri var. yetmiş üçler demişiz zaten. Yani şey yapmaya gerek yok. Spekülatif fazla biraz fazla yapabilir. Ona bir şey diyemiyorum. Yapabilme ihtimali de olabilir ama endekse de bakmak lazım o sırada. Şimdi arkadaşlar Kalkınma Bankası'nın durumu bu. Yani yukarıda direnci var. O direnci kırmadan düzeltme yapıyor zaten o herhalde. Düzeltme direnci yani. Muhtemelen düzeltme direnci yetmiş üç. Bakın burada kesiyor işte burası. Orayı kırmadan yeni bir, bir şeyden bahsedemeyiz arkadaşlar. Orada bakarız. Tekrar bakarız yani. Evet. Çünkü burayı kıramaz, tutar gelir aşağı yani. Biraz da endeksin durumu malum. Çünkü burada e, şeymiş, zirve görmüş, düzeltme yapıyor. Bakın trendi bu, bu şekildeyiz zaten bunu. Direnci görmüş bir kere. Şimdi ne yapıyor? Ee, evet. Kamera arkasına oynuyor yani.
Öyle gördüm ben. Bakarız ama tekrar bakarız. Buralarda muhtemelen Kalkınma Bankası şu hareketleri yapacak. Hep bu yatay hareketi yapıyor zaten. Bir yükseliyor sonra yatayda hareket ediyor. Tekrar yükseliyor. Tekrar yatayda hareket ediyor. İşte burada yaptığı gibi arkadaşlar. Kaybettirmiyor ama işte düşüyor. Geri çekilmeleri can yakabilir. Dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Ee, şimdi geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi. Bu hisseyi geçiyorum. Bitti. Bunun analizi bitti. Sıradaki hisseden devam ediyoruz.